Bu yeni misafirimiz. Kulağında bir çentik var. Sanırım dişi ve kısırlaştırılmış. Çok da böyle tatlı bir tipi var. Gözleri falan tırmık içinde, tırmalanmış bayağı. Kedimiz hamile, kaliko olan. Kalikolar bir gen harikası. Genellikle dişi oluyorlar. Erkekleri de kısır oluyormuş. Çok az erkek oluyormuş. Kaliko yani bu üç renkli, geneli beyaz, sonrasında harili renkleri olan kediler genelde dişi oluyormuş. Rıza'mız da acıların çocuğuydu. Artık iyileşti. Şimdi kedimiz hamile ama erkek kediler sürekli ona saldırıyorlar. Yani sokakta hamile bir kedi olmak öyle çok da refah bir şey değil. Çok acıktılar. Normalde ben akşamları bu tabakları tepeleme mama dolduruyorum. Ve acıkan sokak hayvanları kokuya geliyorlar. Burada karınlarını doyuruyorlar. Oradan geçti oraya. Hala takip ediyor. Bu kediyi de ben iyileştirdim. Ama böyle yaptığı için sinirleniyorum. Şimdi anne kedi sandığa kaçıyor kendini korumak için. E, kapalı bir yer arıyor yani. Çünkü hamile, ağrıları var. Bazen sancıları oluyor. Ama kısırlaştırılmamış erkek kediler ona sürekli e, saldırıda bulunuyor. Bazen yaralanabiliyor, bazen canı yanıyor. E zaten doğru düzgün beslenemiyorlar. Bir de bunun üstüne kısırlaştırılmamış erkek kediler tam bir sorun oluyor. İşte e, mama fiyatları çok artınca artık akşamları tabaklara mama bırakamıyorum. Anca böyle et suyu ve ekmek. O da tabii onları tutmuyor. Hemen bitiyor çünkü. Sabahları geliyorlar, böyle kapının önünde bekliyorlar. Aslında bunlar eski sistemde çoktan karınlarını doyurmuş gitmiş oluyorlardı. Ama şimdi akşamdan karınlarını doyuramadıkları için sabah bekliyorlar ki ben onlara gideyim mama vereyim. Yani çok tatlılar. Şu erkek kedi beni bayağı sinirlendirmeye başladı. Ama işte doğanın kanunu bu. Yani engelleyemiyoruz. Yapabileceğimiz en iyi şey kedileri kısırlaştırmak. Aynı şekilde köpekleri de. Onlar da tehlikeli oluyorlar. Çünkü sürüler halinde sokakta geziyorlar. Şimdi onlara mama vereceğim. Ama mamamız çok az kaldı. Ne yapacağız bilmiyorum.
yüz doksan dokuz yaşındaki bir Japon hastadan sonra şimdi de Türk olduğu iddia edilen yaklaşık dört yüz yaşında birisi görüntülenmiş. E ne diyelim, belki e, bu canlılar, bu güzel canlılar bize şifacı olurlar. İyi ve kaliteli bir hayat yaşamamıza vesile olurlar. İyilik bir şekilde geri gelir. Yaptıklarımız yerini bulur. Biz bu canlılara göz kulak olalım ki onlar da bizim geçmişlerimize, geleceklerimize göz kulak olsunlar. Belki bir yerlerde bizim de böyle üç yüz dört yüz yaşında olan atalarımız vardır. Kim bilir? Hadi bakalım, mama zamanı. Ay ne kadar uysal. Hii, kıyamam, bu sahipli bir kedi. Evden kaçmış olabilir. Nasıl acıkmış. Al bakalım sen de ye. Sen benim kızıma saldırıyorsun. Bak kızacağım sana. O da hiç korkmuyor çünkü sevdiğim bir kedi. Seni ben iyileştirdim. Gelip benim kızımı rahatsız ediyorsun. Kızayım mı sana? Hı? Kulaklarını çekeyim mi? Kız sen nereye? Bebeğim seni rahatsız mı ediyor bunlar? Hı? Aşkım benim kızım hamile ya. Hı? Kızım benim. Senin kulaklarını çekeceğim. En iyi erkek kedi, kısırlaştırılmış erkek kedi. Hı. Şimdi hanımefendiler içeri girmiştir. Özel hizmet bekliyorlardır. Heh. Hadi şimdi onların karınlarını doyuralım. Çünkü onlar böyle sokak kedileriyle muhatap olmazlar. Böyle özel <laughs> ilgi beklerler. Kızım, kızım senin bu asil hareketlerin beni öldürecek ya. Sen niye orada mama yemiyorsun, geliyorsun burada yiyorsun? Ha? Hı? Anladık asilzadesin de yani ne yapayım anneciğim? Hangi birinize yetişeyim? Çok işim var. Aşkım. Allah'ım bir kedi bu kadar mı tatlı, bu kadar mı asil olur ya? Al. Ama Meftune ona hiç yemek yedirmez. Gel. Gel buraya bebeğim. Al. Böyle başında bekleyeceğim ki Meftune'den koruyayım onu. Meftune kızma. Ye, ye anneciğim sen. Ye. Ye bebeğim. Hı. Şimdi ben Fikri'yi korurum. O da yemeğini yer. Korkuyor çünkü. Yemek yerken birisi ona saldırırsa. Mamayı bulmak bir dert, bir de bunların diyaloglarına çözüm bulmak bir dert.
Kızım, sen niye böyle yapıyorsun? Benim güzel kızıma niye saldırıyorsun? Fikriye bir tane yiyene kadar Meftune on tane mamayı gömüyor. Kedilere kuru mama vermeliyiz. Çünkü kuru mama diş sağlığını da sağlıyor. Yani dişlerin temiz ve e, plaksız, tartarsız olmasına vesile oluyor. Biz nasıl ki dişimizde bir çürük olduğunda, bir ağrı olduğunda canımız çok yanıyor ve bütün vücudumuza bu iltihap olarak gidiyor. Kediler de öyle. Mamamız bitti. Yok, mamamız kalmadı. Şunlar on iki liraydı. Şimdi otuz küsür lira. otuz beş lira. Böyle yani. İçinde keten tohumu varmış. Kız hapşurma. Omega üç ve altı varmış. Yağ dengesi sağlanmış. Yani işte karınlarını doyuruyorlar. Posa. Bitmiş mamamız kızım. Ne yapalım? Hı? Yeni mama alalım.